Teşekkür ediyorum. Gündem dışı üçüncü söz Ankara'nın sorunları hakkında söz isteyen Ankara Milletvekili Mustafa Erdem'e aittir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Nevruz Bayramı, ben Türk'üm diyen, ben Müslüman'ım diyen, ben Anadolu'nun şerefli bir mensubuyum diyen herkese kutlu olsun. Nevruz Bayramı binlerce yıllık Türk'ün kaderi Nevruz Bayramı asırlardır Türk milletinin medarı iftiharıdır. Nevruz Bayramı Türk milleti Müslüman olduğu günden bugüne de içi İslam'la doldurulmuş her kelimesinde Allah'ın adı duasında peygambere övgü uygulamalarında Hz. Muhammed'in bize öğrettiği sünnet-i seniye vardır. Nevruz, birlik, beraberlik, kardeşlik, sevgi, kaynaşma, paylaşma ve dayanışma bayramı vardır. Nevruz asırlardır Türk milletini insanlığa medeniyetin sahibi yapan, asırlardır Türk milletini insanlığa medeniyeti öğrettiren değerin adı vardır. Nevruz son günlerde sadece ve sadece terörist marjinal bir grubun İslami mahiyetin dışına çıkararak kendilerinin silahlı mücadelelerine sembol yaptığı Türkiye'nin bölünmesi için manifestoların verilmesine müsaade edildiği bir günün adı değildir. Nevruz'u eğer okur, Nevruz'u eğer yaşar, Nevruz'u eğer tanırsanız göreceksiniz ki ilmek ilmek Türk tarihi İlmek ilmek Türk kültürü, ilmek ilmek Hz. Muhammed'in insanlığa emanet ettiği İslam'ın özü vardır. Ama nasıl oluyor da bir Nevruz kelimesi bile PKK ağzıyla burada konuşulabiliyor ve asırlardır Türk milletinin sembolü olan Türkiye'nin bölünmesine vesile olacak bir bayrama dönüştürülebiliyor? Bunu buradan ifade edenleri kınıyorum. Değerli milletvekilleri, Nevruz birlik ve beraberlik iken bölünmenin parçalanmanın aracı nasıl yapılabiliyor? Çanakkale şehitlerinden söz ettik. Birlikten dirlikten söz ettik. 7 düvele karşı meydan okuyan şerefli ecdattan söz ettik. Ama bizim ecdadımız dün varlıklarını bu vatanın, bu milletin birlik ve beraberliği için toprağa gömerken 7 düveli dize getirmişlerdi. Ama bugün gelinen noktada 7 tane teröristin dizinin dibine devletin çöktürüldüğü ve bunlarla bir şekilde de devletin nasıl aciz hale getirildiğinin sembolü haline geldiğini üzülerek görüyoruz. Aziz milletvekilleri, sayın milletvekilleri, devletin bekası her şeyin önünde gelir. Ben burada Ankara'nın sorunlarını konuşmak Ankara'nın dertlerini sizinle paylaşmak, Ankara'da yaşayan, Ankara'nın nimetlerinden faydalananların Ankara'yı yakından tanıması gerektiğini ifade etmek istiyordum. Ama bırakın şimdi Ankara'yı. Türkiye'nin kaderini konuşmak, Türkiye'nin hakkını savunmak ve Türk milletinin bekasını tartışacak bir duruma geldiğimiz üzülerek söylüyorum. Şu anda yaşaya geldiğimiz manzaralara bakılırsa Türkiye'de itibar sıfıra inmiş marjinal bir terörist grup, Güneydoğu'da yaşayan, ehli sünnet Müslümanlarla alakası olmayan bir PKK örgütü, bugün Güneydoğu insanlarının temsilcisi haline gelmiş. Sayın Başbakan'ın ifadesiyle, ben sizi zerdüşt olarak görüyorum derken, burada PKK kökenli milletvekilleri gelmiş, biz ateist gelenekten geliyoruz dinsiziz derken siz nasıl oluyor da bu milletle etnik ve dini birlikleri olmayan bir zümreyi bu milletin Güneydoğu insanının bu türüyle temsilcisi haline getirebiliyor ve utanmadan sıkılmadan bundan haz alabiliyor buna sahip çıkabiliyorsunuz. Aziz milletvekilleri değerli milletvekilleri unutulmaması gereken hadise şudur etnik kimliklere bölmeye başladığınız zaman DHKPC'nin de yarın bir başka kesimi temsilen Türkiye'nin bölünmesine kalk kalkacağı ve bu noktada milleti lime, lime edip Anadolu'yu kardeşi kardeşe vuran kan revan içerisine bırakacağını unutmayınız. Buradan şunu ifade etmek istiyorum. Girmedikçe bir millete tefrika düşman giremez toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Gelin Allah'a iman eden, Allah'a iman eden milletin oylarını alanların Allah'ın imanıyla birlikte tevhid akidesine birleşmesi ve bu milleti birlik ve beraberlik içerisinde ebediyete kadar bağımsız kılmasını diliyor. Bu telini, bu rezaleti Türk milletine karşı yapılan bu manifestoyu huzurlarınızda kılıyor. Size hep sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.